Ben Türk'üm, Türk'ten tarafım. Kendi yurdumun birlikteliğini, kendi topraklarımın üniterliğini savunurken milli menfaatlerim doğrultusunda başka ulusların zorluk çekmesini açıkçası üniter yapılarının bozulmasını, daha zayıf düşmelerini isterim. Tarihte evet soy bağımız bulunmadan milli çıkarlarımızın en uyuştuğu, en hani böyle ihanete falan da uğramadığımız bir ulus var mı?
Ya neredeyse yok diyeceğim ya. Hani Moğollar falan diyeceğim. Hani en eski dönemlerden bir savaş durumu var ama yakın dönemlere doğru bir barış durumu var. Araplardan ihanete uğradık. İngilizlerden ihanete uğradık. Fransızlardan, Ruslardan uğradık. Ermenilerden uğradık. Yunan'dan uğradık. Balkan devletleri. Aa bak Bosna. Bosnalılardan pek bir ihanet görmedik.
Ya ben de şunu düşündüm. Evet, bu soruyu ben de kafamda şey yaparım. Bosnalılar şeyde de sanıyorum ayaklanıp isyan etmedi yani.
Osmanlı son döneminde.
Osmanlı şeyinde de. Ayrıca Bosnalıların oradaki varlığı, Balkanlardaki varlığı bugün hala Türkiye Cumhuriyeti'nin milli menfaatleriyle uyuşuyor. Ve arada bir soy bağı, dil bağı falan da yok Boşnaklarla. Onun yanında Kafkaslar'da Çeçenler yine diyebiliriz belki Ruslara karşı çünkü istihbarat faaliyetinde çok yardımda ettik.
Evet.
Birinci Çeçen Savaşı'nda özellikle Cahar Dudayev'le iyi ilişkiler yürüttük. Başarılı olmalarını da ben isterdim. Evet, sonrasında işe biraz daha böyle şey girdi. Selefi cihatçılık falan girdi ama nitekim bugün Kadirov'la falan böyle bir milli menfaat şey falan hiç alakası yok. Onunla uyuşmaz yani. Japonlarla abi benim böyle milli menfaatlerin çeliştiğini hiç böyle bir olay hatırlamıyorum.
Ben de.
Çin karşıtlığı nedeniyle Doğu Türkistan meselesine de müspet bakıyorlar. Yani onun böyle yürüyüşlerini tertip ediyorlar. Bugün PKK'ya karşı Kawaguchi'deki işte olaylar nedeniyle bu Kürtçülerin oradaki yapılanmaları nedeniyle ona da şeyler karşıtlar. Dolayısıyla Japonlarla da böyle bir durum biraz söz konusu.
Güney Kore.
Güney Kore diyebiliriz de Koreliler bütün olarak alındığında ama Kuzeylilerle de savaştık şimdi. Yani evet, evet.
O yüzden Güney Kore dedim zaten.
Yani başka da düşünüyorum. Yani yok ya Kanada'yla da şey ara yani Kanada yerlilerini kastediyorsan Amerikan yerlilerini kastediyorsan ayrı da onların da ama çok bir böyle siyasi şeyi yok.
Kanada falan olabilir belki. Aborjinler. Evet.
Ha,
Kızılderililer için de Türktür derler hani.
İrlanda diyebiliriz bence biraz yine. İrlanda'ya Osmanlı da yardımlarda bulunmuştu.
Tabii.
Birleşik Krallığı zayıflatma konusunda sonuçta böyle desteklemeler olmuş. Ülke Emre'cim hoş geldin.
Endonezya.
Endonezya.
Evet.
Var mı bir yakınlık?
Var. Kanuni döneminde mesela Çat hükümdarlığı var onlar için.
Ha, evet, evet.
Onların hatta paralarında bile uzun dönem Osmanlı şeyi geçti, halifeliği geçti. Hani böyle bir bilgi de var.
Kırım hanlıklarını ayrı görmüyorum zaten. Yani yine bizden gördüğüm için onları şey katmadım. O değerlendirmeye ancak böyle soy bağımızın, dil bağımızın olmadığı toplumları şey yapıyorum, değerlendiriyorum. Türkiye'de bağımsız Kürdistan'a karşı olup Çin'de Doğu Türkistan savunmak ne kadar şerefli bir tutum? Çok şerefli bir tutum. Çünkü uluslararası politikada şey zorunda değilsin. Yani her konuda her devlete kendi yurdun gibi bir yaklaşımda bulunma zorunluluğun, böyle bir tutarlılık borcun yok. Zaten dünya ulusların rekabet alanıdır. Ben Türk'üm, Türk'ten tarafım. Kendi yurdumun birlikteliğini, kendi topraklarımın üniterliğini savunurken milli menfaatlerim doğrultusunda başka ulusların zorluk çekmesini, açıkçası üniter yapılarının bozulmasını, daha zayıf düşmelerini isterim. Yani milli menfaatlerim neyi gerektiriyorsa o. Hani bu konuda böyle bir kimseye tutarlılık borçlu falan değiliz. Çok açık ve net. Eğer ki İran'ın, örnek veriyorum, toprak bütünlüğü benim menfaatlerime daha uygunsa onu şey yaparım, savunurum. Eğer ki dağılması, oradan başka bir işte Türk devleti çıkması gibi bir durum, yani bunlar tartılır, düşünülür. Daha milli menfaatlerime uygunsa onu desteklerim. Yani bu işe böyle bakılır arkadaşlar. Ben dünyaya şey borçlu değilim. Hani böyle hümanist olacağım, insaniyetperver olacağım gibi bir borcum yok. 82 Yunanistan, 83 Suriye, 84 Bulgaristan diyen savaş destekçileri hakkında ne düşünüyorsun? Savaş destekçiliğinden ziyade yine aynı mesele bence söz konusu. Yani şu an Suriye'yi olduğu gibi topraklarımıza katmak bize şu anki bütün nüfusuyla Şam'a kadar vesaireye kadar çok lehimize bir sonuç doğuracağını bunu düşünmüyorum. Çünkü zaten
Yeterince Suriyeli.
demografik yapı olarak he?
Yeterince Suriyeli almış, daha fazla almayalım.
Ya zaten demografik yapı olarak Türklerin böyle azınlığa adeta düşeceği bir şeyi arzulamam.
Ama neyi savunurum onu söyleyeyim. Suriye'nin kuzeyi olsun, başka devletlerin toprağı olsun. Eğer ki benim vatanımdaki güvenliğimi sağlama konusunda askerin müdahale etmesi gerekiyorsa seve seve desteklerim. Yani onu da söyleyeyim, hani bugün Suriye'de neden Türk askeri var gibi bir açıklama yapılıyor. Suriye'de Türk askeri olsun ki benim güvenliğim sağlansın yurt içindeki. Bu gözle bakıyorum. Yani benzeri Kuzey Irak için de düşünülebilir. Eğer ki yurt içi güvenliği, Türk milletinin güvenliği yurt dışında sağlanacaksa, sınır boyunun ötesinde sağlanacaksa bunu elbette desteklerim ki orada evet Türkmenlerin güçlendirilmesi, onların hatta kurumsallaşması, bir Türkmen elinin kurulması, bunlar hep desteklediğim türden şeylerdir ki Türkiye'nin güvenliği, Türk milletinin güvenliği daha iyi korunup sağlanabilsin sevgili arkadaşlar. Evet. <clears throat> Başka bir ülkeyle savaşıp işgal etmek bizim lehimize olsaydı destekler miydin? Yani bu sınır güvenliği işgal denmez ona. Sınır güvenliğini sağlama açısından belli bir hatta Türk varlığının, Türk askeri varlığının bulunması icap edecek olsaydı elbette desteklerdim. Bitirelim mi abi yavaştan?
Nasıl istersen.
24 yaşındayım. İlk kez birine destek veriyorum. Teşekkür ederim. Bu gecelik son sorumu sormak istiyorum. Mesela soy ağacında 1840'a kadar Ordu Ünye aynı demiş. Sorunun devamı gelmemiş. Ya bir kişiye ilk defa ikinci desteğini vereceksin de devamını getireceksin. <laughs> Ya da chatten yazarsan devamını şey yaparız.
Bu arada bu şekilde bana soru gönderen çok arkadaş var.
Hı hı.
İşte abi alt üst soy kimliğinde E-Devlet'te şuraya kadar ulaştım.
Hı hı.
Bunun devamını nereden bulabilirim diyenler oluyor. Arkadaşlar eğer biraz Osmanlıcanız varsa Kağıthane'de Osmanlı arşivleri var. Oraya gidip orada daha çok böyle Osmanlı tapu kayıt defterine bakarak kendi köyünüzü biliyorsanız, kendi ailenizin lakabını, ünvanı varsa biliyorsanız oradan kendi soyunuzu tespit edebilirsiniz. Hatta en eski Osmanlı kayıtlarında geçen atanıza bile o şecere defterlerinde falan ulaşabilirsiniz. Çünkü vergi ödüyorlar. Eğer ki vergi ödemeyi reddediyorsa, isyancıysa onlar da belirtilmiş arkadaşlar. Onlara da ulaşabilirsiniz. Yani bu şekilde bir yol izleyebilirsiniz. Fakat bunun dışında işte alt üst soy kimliği bir yere kadar gidiyor. Henüz daha tapu kayıt defterleri ve tahrir defterleri o konuda tam olarak incelenmedi. İncelenmesi de muhtemelen bizim yüzyılımızda gerçekleşmez diye öngörüyorum. Osmanlı arşivlerinde %10 mu %17'si mi falan da tarandı. Geri kalanı boş şu anda da. İncelenmeyen çok dosya var.
Abi niye böyle ya? Yani yakın tarih bu. Osmanlı o kadar geç Türk tarihi değil ki. Niye bu kadar incelenemiyor bu arşivler?
Abi dünyanın en gelişmiş ikinci arşivlerine sahibiz biz.
Ya bir İngiltere ise iki biziz.
Ama çevrilmiyor diyorsun. Çok düşük bir yüzde veriyorsun.
Çevrilmiyor değil, taranıyor. Tarananlar internete aktarılıyor. Fakat bunun bile yapılması hani günde belli bir miktarda yapıyorsun ya. Bu hızla gidersen anca 100 yıla falan biter.
Bana şey geliyor ya, ağır geliyor yani açıkçası.
Bunların çoğu zaman bu şeyleri de var ya, restorasyon muhabbetleri.
Hmm.
Onları da düşünürsek eğer normal şu anda hızlı. Hatta hızlı gidiyoruz bile diyebiliriz.